Justin, Justin diye. Justin diye. Onlar keyif alanlar, üzülmeyenler, bir de üzülenler var. Selam verenler fakat bir selam alamayanlar var. Gerçekten de bir ufak arkadaşımız var. Onun videosunu hep beraber bir izleyelim.
Biz Justin'i sabahtan beri bekliyoruz ama Justin ya yaptığı tavır çok kötü. Bizim kalbimizi kırıyor. Ben bundan sonra Justin'i dinlemeyeceğim. Evet. Burada biz sabahtan beri onu bekliyoruz ve Justin bize bir hay bile diyemiyor. Bence de haklı. Yani.
Justin Bieber geldi, muhteşem bir konser verdi. Sevenlerine de gerçekten çok keyifli dakikalar yaşattı ama işte bir hay bile demedi mesela. O hay demediği ufaklık 12 yaşındaki Aybike burada. Gel bakayım. Gel bakayım. Aybike'cim kaç yaşındasın?
13.
13 yaşındasın.
Evet.
Pardon, ben 12 demişim, özür diliyorum. Sizin dönem için önemli bir yaş. Okuyor musun? Nerede okuyorsun?
Uydukent Orhan Gazi İlköğretim Okulu.
Orhan Gazi, selam söyleyelim onlara da, bütün arkadaşlarına, öğretmenlere de.
Evet.
Justin Bieber'ı çok mu seviyorsun?
Artık sevmiyorum.
Aa, ne diyorsun? Bayağı yani.
Evet.
Bir ton hayaller, evde posterler, kasetler, CD'ler, her şey alınıyor. İnternetten indiriliyor ve Justin geldiğinde sana bir hi bile demiyor, öyle mi?
Evet. <laughs>
Sen ne bekliyordun yani? Sen ne yedin de bir hi bekliyordun?
Ya hayır yani o bir anlık bir saçmalık diyelim. <laughs> Yani duygusal karmaşa.
Duygusal karmaşa. Bize o akşamı anlatabilir misin, aktarabilir misin? Neler oldu yani orada? Sen gittin Justin Bieber konserine.
<laughs> Yok, konserine gitmedim.
Gitmedin, nereye gittin?
Bekledim yani uçaktan geldiğinde.
Ha, uçak havaalanında.
Evet.
Ha, eyvallah. Sonra Justin Bieber indi.
Evet indi. Koruması falan hemen arabaya götürdü. Göremedik falan işte öyle.
Göremedi.
<laughs> Evet.
Sen orada ne yedin? Justin'e bir şeyler söyledin mi?
Ya bir şey diyecek fırsatımız olmadı ki, hemen arkasından koştuk falan öyle.
Koştun. Peki hi deseydi ne yapardın? Yani hi dediğini düşün. Belki demediği daha iyi oldu yani.
<laughs>
Yani çünkü sana hi demediği hali böyleyse bir de hi deseydi ne olacaktı yani? Neyse mesela Justin sana böyle geldi. Hi dedi, böyle yaptı. Ne yapar? Ne olurdu? Ne olurdu o an?
Ne olmazdı ki?
Ya çok acayip bir durum değil mi?
<laughs> Yani.
Peki hi dedi, devamını getirmedin. How are you falan der miydin yani? Nasıl devamı gelir miydi sohbetin?
Ya gelirdi herhalde.
Gelirdi. Buradan Justin Bieber'ın seni izlediğini bilsen mesela ona ne demek istersin? Bırak şimdi bak, bazen böyle ünlüleri bizim de oluyor. İyi günümüz kötü günümüz oluyor. Bazen millet bize de kırılıyor. Yani havaalanında gördük, bir selam vermedi. Halbuki dalgınız belki. O hayaller bir anda yıkılıyor. Ama onun da durumunu düşün. Çok zor. Binlerce insan her birine bir hay dese mesela.
Yani değil mi? Hay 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 da anam hay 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 hay. İnsana hay hayları gelir yani bir süre sonra. Zor iş yani. Zor iş. O kadar çok haydan sen kendi hayını seçip çıkartamazsın hangisi <laughs> hangisi benim hayımdı diye. Onun için Justin'le barışmayı dene, onunla beraber yaşamayı dene yani onunla. Kabul et. Justin Bieber'ın seni buradan seyrettiğini düşün ve düşün. İzliyor şu anda seni. Ne demek isterdin ona?
Hiçbir şey.
O kadar üzüldün yani ha?
Ya yok aslında üzülmek değil. Nasıl desem? Onun yaptığı kötü bir şeydi ama benim tek üzüldüğüm nokta orada işte herkesin benimle alay etmesi değil. İnternet sitelerinde çok fazla yani 13 yaşında birine göre çok fazla küfür almışım. Yani benim üzüldüğüm nokta bu sadece.
Evet, o internet sitelerinde küfür eden arkadaşlara takılma. Onlar hepimize küfür ediyorlar. Onların böyle boş vakitleri var. Oturup sağa sola nasıl küfür etsek diye bakıyorlar. Ne yazık ki biraz öyle. 13 yaşındaki kıza da artık bunu yapıyorlarsa gerçekten bir Justin Bieber hayranı sevmiş, üzülmüş, her şeyi yaşıyor. Ne var bunda yani? Buna artık küfür edilir mi? Onun için onları biz de kınıyoruz. Bu senin yaşının en doğal hali. En güzel şeyler. Küseceksin de Justin'e, barışacaksın da. Biz bütün bunları kapatalım. Justin konusunu kapatalım. Justin'in en sevdiğin parçası hangisi?
Sanırım As Long As You Love Me.
O harikadır o. Aa, o inanılmaz. O ha. Çak, çak. O inanılmaz parçalar. Baby, baby, baby. Oh, baby, baby, baby. Oh no, baby, baby, baby. You will always be mine. Baby, baby, baby. Oh, like baby, baby, baby. Oh no, baby, baby, baby. Peki. Peki. Daha ne yapayım? Justin'den şarkı ezberledim. Daha ne yapayım yani? Bu en güzel değil mi? Peki. Aybike'ye çok teşekkür ediyorum. Bir dakika Aybike, mikrofonu açalım. Unutmadan sen bir de mesaj verecektin herhalde değil mi? Geçtiğimiz günlerde bir yakınınızı kaybetmişsiniz motosiklet kazasında.
Ha, evet. Evet, evet.
Motosiklet kullananlara buradan ne demek istiyorsun? Bir şey söyleyeceksin herhalde.
Benim babamın yakın bir arkadaşı motosiklet kazasında hayatını kaybetti.
Başınız sağ olsun.
Benim tek istediğim şu, yani sürücüler daha dikkatli olsunlar. Boşu boşuna insanlar hayatlarını kaybetmesin.
Harikasın, süpersin. Sen büyümüşsün zaten. Alkışlar Aybike için. Gel bakalım Aybike'ciğim.